Müzik dinleyerek para kazanmak artık mümkün. Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Hem müzik dinleyeceksiniz hem de para kazanacaksınız. Belki de bu duyduğumuz en ilginç internetten para kazanma yöntemlerinden biri. Ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım dostlar. Çünkü genelde müzik dinlediğimiz için ücret ödüyorduk. Spotify, Deezer gibi uygulamaları bilirsiniz. O uygulamaların çoğu özelliğini kullanmak için para ödemeniz gerekiyor. YouTube bile artık premium üyelik çıkardı. Tüm uygulamalarda müzik dinlerken, para alınıyorken şarkı dinleyerek para kazanma olayı nasıl oluyor? Müzik dinle para kazan sloganı ile yola çıkan pek çok site bulunuyor dostlar. Bunlar arasında en iyilerini sizler için bir araya getirdim. Müzik dinleyerek para kazan, çeşitli şarkılar dinleme ve video klipleri izleme şeklinde yapılan bir para kazanma şekli. Türkiye'de müzik dinleyerek para kazanmak da mümkün. Bunun için yapmanız gereken bu iş için oluşturulan sitelere girip üye olmak ve şarkı dinlemeye başlamak. Bütün siteler dinlenen şarkı başına size para veriyor. Sizden istenen ise genellikle dinlediğiniz şarkılar hakkında değerlendirme ve yorum yapmak oluyor. Şarkı dinleyerek para kazanma hem eğlenceli hem de getirisi olan bir iş. Üstelik bunu yolda giderken, evdeyken hatta ve hatta çalışırken bile yapabilirsiniz. Müzik evreninde çıkarılan şarkıların dinleme sayıları popülerlik anlamında çok etkili oluyor. Sanatçılar popülerliklerini korumak istedikleri için ve yeni şarkılarını duyurmak için bazı sitelere şarkılarını yüklerler. Sitelerde daha çok kişiye şarkılarını dinletmek için bazı kullanıcılara dinleme başına ücret verirler. Yani kazan kazan taktiğini uygularlar dostlar. İşte siz de müzik dinleyicisi olarak bu konuda para kazanabilirsiniz. Bazı kişiler bu işe inanmayabilir ve müzik dinleyerek para kazanılır mı sorusunu ısrarla sorabilirler. Ben de o kişiler için video içerisinde gerekli açıklamaları yaptım ve müzik dinleyerek para kazanabileceğiniz siteleri bilginize sundum. Bazı sitelerden parasını alamayanlar da olduğu için güvenilir siteleri bulmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ben de video içerisinde sizin için bulduğum müzik dinleyerek para kazanma sitelerini vereceğim. Müzik dinleyerek para kazanma siteleri arasında yer alan Music X-Ray ile para kazanma konusuna başlayalım dostlar. Music X-Ray iki bin dokuz yılından beri müzik sektöründe hizmet vermeye devam etmekte. Şarkı dinleyerek para kazanmak isteyenlerin birçoğu bu site ile çalışıyor. Music X-Ray güvenilir mi diye pek çok kişi de merak ediyor. Yıllardır bu alanda hizmet veren bir site güvenilir ki hala daha açık ve insanlar buradan para kazanabiliyor diye düşünüyorum dostlar. Siz de bu şirketten para kazanmak isterseniz yap- yapmanız gerekenler çok basit. Öncelikle tabii ki web siteye üye olmanız gerekiyor. Üye olurken müzik dinleyicisi olarak üye olacaksınız. Ayrıca üye olurken dinlediğiniz müzik tarzlarını seçmeniz istenecek. O kısmı doğru seçmenizi öneririm. Üye olduktan sonra Fan Match gelir modeli aktif olacak. Karşınıza hiç duymadığınız şarkılar ve gruplar çıkabilir. Sizden bunları dinlemeniz ve değerlendirmeniz istenecek. Peki para kazanmaya ne zaman başlayacağız? Üyeliğiniz onaylandıktan sonra kazanç fırsatlarını Music X-Ray size mail yoluyla iletiyor. Siz de mailden girip karşınıza çıkan şarkıları dinleyecek ve yorum yapacaksınız. Music X-Ray para kazanma konusunda oldukça avantajlı bir site olarak karşımıza çıkıyor dostlar. Dinlenilen şarkılardan her şarkı başı sıfır nokta on sent kazanacaksınız. Paranızı çekebilmek için ise yirmi dolar biriktirmelisiniz. O da yaklaşık iki yüz şarkı yapıyor. Müzik dinle para kazan siteleri içerisinde belki de en iyisi bu olabilir dostlar. Onun için ilk sıraya koydum bunu. Research nokta f m bir başka müzik dinleyerek para kazanma sitesi. Bu sitenin mantığı biraz daha farklı dostlar. Biraz daha piyasa araştırması yapmayı amaçlayan bir site. Şöyle şarkıları kullanıcılarına iletiyorlar. Dinlemelerini ve değerlendirmelerini istiyorlar.
Değerlendirmeler sonucunda şarkıya öncelik verip vermemeye ve hangi gruplara çalışacaklarına karar veriyorlar. Kullanıcılara gönderdikleri müziklerin objektif şekilde değerlendirmesi için özellikle uyarı yapıyorlar. Çünkü en doğru sonuca varmaya çalışıyorlar. Sonuçta onlar da bir yatırım yapıyorlar ve başarılı olmak istiyorlar. Eğer siz de bu sistemle para kazanmak isterseniz akıllı telefonunuza Android veya iOS fark etmez bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra sisteme kayıt olmalısınız ve size gönderilen kısa şarkıları dinlemeye başlamalısınız. Size şarkı gönderildiğinde uygulama bildirim gönderiyor. Bildirimlere tıklayarak dinleyebileceğiniz şarkılara gidebilir ve değerlendirebilirsiniz. Müzikleri dinledikten ve değerlendirdikten sonra kazandığınız puanlar birikiyor ve bu puanlar karşılığında şirket size Amazon hediye kartı veriyor. Bu kart ile Amazon'dan istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Müzik dinleyerek para kazanmak istiyorsanız Welocalize adlı siteye üye olabilirsiniz. Ayrıca bu sitede şarkı çevirisi yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Şarkıları dinleyerek değerlendirmeniz isteniyor. Siteye üye olduktan sonra ilgi alanınıza göre size müzikler yollanıyor ve bu müzikleri dinliyorsunuz. Ardından değerlendiriyorsunuz ve para kazanmaya başlıyorsunuz. Sitenin bir başka özelliği dostlar uluslararası olması ve dolayısıyla çeviri işlerinin de yapılması. Eğer yabancı diliniz varsa bu siteye girip bir dilden başka bir dile şarkılar çevirebilirsiniz. Bu çevirilerde şarkı başı yaklaşık dört dolar kazanabilirsiniz. Aslında bu rakam güzel bir rakam. Tabii ki şarkı çevirisi yapabilecek derecede dil bilmeniz gerekiyor. Welocalize sitesinde çalışmaya başlamak isterseniz detayları öğrenmek için sitede bulunan videoyu izleyebilirsiniz dostlar. Videoda tüm bilgileri detaylı şekilde vermişler. Müzik dinleyerek para kazanmak isteyenlerin kullanabileceği bir diğer site de Hit Prodüktör. Bu site müzik yapanların ve dinleyenlerin ilgi gösterdiği bir platform dostlar. Şarkılarını popüler hale getirmek ve daha çok dinlenmesini sağlamak isteyen müzisyenler bu siteyi tercih etmekte. Tabii ki bu müziklerini bu platforma yükledikten sonra yayınlanması için bir ücret ödemekteler. Ücretler de dinleme sayısına göre değişmekte. Siteye üye olan kullanıcılar da bu müzikleri dinleyerek para kazanıyorlar. Kullanıcılardan müzikleri dinlemeleri ve yorum yapmaları bekleniyor. Siteden kazanılan paraları kullanıcılar ister çekebiliyor, isterse site içerisinde bulunan hediye mağazasından hediye alabiliyorlar. Siz de müzik dinleyerek para kazanma siteleri araştırıyorsanız bu siteyi tercih edebilirsiniz. Müzik dinleyerek para kazan sitelerinden olan Radio daha önce bahsettiğim sitelerden daha farklı imkanlar sunuyor. Sitede iki tür para kazanma yöntemi var dostlar. Bunlardan biri normal dinleyici olarak para kazanma, ikincisi ise web sitesi sahibi olarak para kazanma. Dinleyici olarak para kazanma işi şöyle oluyor. Siteye girip üye olduktan sonra karşınıza çıkan radyo kanallarına girip dinliyorsunuz. Burada dinlediğiniz her on beş dakikalık birim için size puan veriliyor. Şarkı dinleyerek para kazanma işini web sitesi veya mobil uygulamaya girerek kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Web sitesi sahibi olarak para kazanma işi ise Radio tarafından size verilen kodları sitenize ekleyerek oluyor. Radio size bir I P numarası veriyor ve bu numarayı sitenize entegre ediyorsunuz. Bu şekilde sitenize radyo eklenmiş oluyor ve sitenize girip bu radyoyu dinleyenler üzerinden para kazanmış oluyorsunuz.
Sitede bir ay sonunda da biriktirdiğiniz puanlar Bitcoin ya da PayPal aracılığıyla ödeme alabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir güzelliği. Playlist Push sanatçılara müzik dinleyicilerini buluşturan bir diğer platform. Dinleyici sayısı ve dinleme sayısını arttırmak isteyen sanatçılar bu siteyle anlaşma yapar ve ücret öder. Sitenin üyeleri de siteye girerek müzikleri dinler ve indirirler. Yaptıkları işleme göre de para kazanırlar. Playlist web sitesinden şarkı başına on iki dolara kadar para kazanabileceğini yazıyor. Fakat bu gibi fırsatlar çok az denk gelmekte. Genel olarak şarkı başına sıfır nokta on sıfır nokta yirmi dolar gibi bir miktar kazanabiliyor. Müzik dinleyerek para kazanma işini ek gelir olarak düşünürseniz bu ücretler size yardımcı olabilir dostlar. Playlist adlı sitede müzik dinleyicisi olarak para kazanabilmek için bir şart koyulmuş. Spotify, Deezer ya da Apple Music üzerinden en az dört yüz takipçisi olan bir playliste sahip olmanız gerekiyor. Takipçi sayınıza göre de kazanma şansınız artıyor. Cash isimli şirket internet radyolarının dinlenme sayılarını arttırmaya amaçlayan bir platforma sahiptir dostlar. İnternet radyoları bu siteye radyo yayınlarını koyarlar ve kullanıcıların dinlemelerini ve dinleyici portföyünü genişletmeye çalışırlar. Bunun içinse belirli bir ücret öderler. Siteye üye olan kullanıcılar ise siteye girerek bu radyoları dinlerler ve para kazanırlar. Siteye girildiğinde hangi radyodan ne kadar kazanılacağı yazmakta. Siz de kullanmak isterseniz oradan radyolara bakabilir ve istediğinizi seçerek kazanmaya başlayabilirsiniz. Sitede ayrıca para kazanmak için farklı yöntemler de bulunuyor. Bunlardan size uygun olanlarını da seçebilir ve kullanabilirsiniz. Böylece ödeme alabilmek için gerekli olan miktarı kısa zamanda toplar ve paranızı çekebilirsiniz dostlar. Farklı yöntemlerle para kazanılabilen bu web sitesinde şarkı dinleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Sitede bulunan radyo yayınlarına girip dinleyerek puan biriktiriyorsunuz. Para çekmek için alt limit beş dolar olarak belirlenmiş. Onun için en az beş dolar biriktirmelisiniz dostlar. Sitede dinlediğiniz radyolarda beş dakikalık dinlemeye otuz puan veriliyor. Verilen puanlar beş yüze ulaştığında beş dolar kazanmış oluyorsunuz. Kazandığınız paraları ister Amazon çeki, ister Steam çeki, isterse Bitcoin ile ödeme olarak alıyorsunuz. Dediğim gibi bu sitede radyo dinlemenin yanında birçok para kazanma yöntemi var. Video dinleyerek, anket doldurarak ve birçok yöntemle para kazanabilirsiniz. Aynı demin söylediğim web sitesinde olduğu gibi bu sitede de radyo dinleyerek para kazanmanın dışında video izleyerek ya da anket doldurarak da para kazanılabiliyor. Ayrıca web sitesi ziyaretlerinden de para kazanılabiliyor. Bu videoda müzik dinleyerek para kazanma üzerine olduğu için radyo dinlemekten bahsedeceğim ben. Diğerlerine siz kendiniz teker teker bakabilirsiniz. Birçok platformun birçok içeriği oluyor zaten. Bu web siteye üye olduktan sonra karşınıza çeşitli radyo kanalları çıkacak ve bu radyoları dinlediğiniz takdirde ne kadar para kazanabileceğiniz yazacak. Size uygun olanları seçebilecek ve dinleyerek para kazanmaya başlayabileceksiniz. Puanlarınız biriktikçe kazancınız artacak dostlar ve minimum yirmi dolar karşılığı puana sahip olduğunuzda para çekebileceksiniz. Video içerisinde şarkı dinleyerek para kazanma ve radyo dinleyerek para kazanma siteleri hangileri verdim. Bu sitelerin bazılarında Türkiye'den dinleyici alınmamakta. Siz de siteleri inceleyip Türkiye'den kullanıcı kabul edenlere üye olarak kazanmaya başlayabilirsiniz dostlar. Umarım sizler de bunları deneyip kazancınızı bir şekilde arttırmaya çalışırsınız. E, müzik dinleyerek kazanmak oldukça basit ve oldukça kolay dostlar. Sonuçta Spotify ve Deezer gibi her yere üye oluyoruz ve bu uygulamalara üye olurken bir de üstüne para ödüyoruz. Sizler de bu içlerinden istediğiniz web sitesini deneyebilirsiniz. Kısa bir araştırmayla para kazanmaya başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.